Evet, şimdiki kelimemiz cover your tracks. Şimdi cover fiili, your tracks, tracks iz demek. Mesela yürürken ayak izi bırakırsın, tracks veya seni bulmak için herhangi bir izler yani. Cover your tracks de senin e, bulunduğun yeri veya daha önceden bulunmuş olduğun yerleri veya daha önce yapmakta bulunduğun bir işi veya bir şeyi saklamak veya kanıtları yok etmek. Cover your tracks. Bunu daha çok ne yapar? Kötü bir iş yapan, bir suç işleyen insanlar yapar. Bulunmasın diye. Mesela D N A izlerini yok etmek. Cover your tracks. D N A izleri bir track'tir. Seni bulmak için bir yoldur. Mesela bir örnek e, okuyalım Cambridge Dictionary'den. Roberts covered his tracks. Yok etti, izlerini yok etti. By, nasıl yok etti? By throwing the knife in a new, in the river. Throwing the knife, bıçağı nehire ataraktan kendi izlerini yok etti. Tamam. İzini kaybettirmek, izini yok etmek. Cover your tracks.